Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel ikramlıklar yaptık. Çöp şişte mini pankekler hazırladık. Daha sonrası bunları köyde kadınlarımıza ikram ettik. Sohbet ettik, söyleşi yaptık. Çok eğlendik, çok güzel bir video oldu. Mutlaka sonuna kadar izleyin. O söyleşileri siz de mutlaka dinleyin. Yüreklerimize az da olsa dokunur. Köy hayatını, köy kadınlarını böyle özlem duyan, geçmişini hatırlayan, hayal kuran herkes için bir nebze de olsa dokunuşlar yaptık. Öncesinde pankeklerimizi hep birlikte hazırlayalım. Derince bir kasenin içerisine bir yumurta, 2 yemek kaşığı şeker. Öncelikle şeker ve yumurtamızı bu şekilde çırpalım. 1 su bardağı süt. Kıvamlaşıncaya kadar çırpmaya devam edelim. 1 yemek kaşığı sıvı yağ. 1 su bardağı un. 1 paket vanilya. Yarım paket kabartma tozunu ekleyip tamamen homojen bir yapı olana kadar karıştıralım. Kıvamı çok önemli arkadaşlar. Bakın akışkan bir kıvam. Evet, bakın bu şekilde kıvamı. Arkadaşlar aparat olarak da ben daha öncesinde boşalmış ketçap kutusu kullanıyorum. Çok kullanışlı oluyor. Size de tavsiye ederim. Sıkma torbası da kullanabilirsiniz. Bir kaşık yardımıyla da hani tavanıza koyabilirsiniz. Yapışmayan bir tava kullanacağız. Tavamızı öncesinde ısıtıyoruz. Böyle minik minik böyle para kadar ki boyutlarını siz keyfinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha öncesinde bir miktar yaptım. Bunu göstermek için de size hazırladım. Bakın göz göz olana kadar pişirip daha sonra çeviriyoruz. Arkadaşlar ateş orta ateş olsun.
Her iki tarafını da bu şekilde renk değiştirene kadar pişirme işlemini devam ediyoruz. Bütün hamurumuz için aynı işlemi uyguluyoruz. Sıra geldi çöp şişlere takmaya. Bunu da dilediğiniz gibi arkadaşlar çeşitlendirebilirsiniz. Ben muz ve kivi kullandım. Pankeklerin arasına da çikolata sürdüm. Şimdi bir tanesini sürüp diğeriyle kapatıp öncesinde bir kivi. Kivileri de bu şekilde üçgen üçgen parçaladım. Sonra bir tane çikolatalı pankek, bir muz, tekrar bir pankek, sonra bir kivi daha. Bunu çeşitliliği zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Biz bu şekilde ayarladık ikramlığımızı. Hepsi için aynı işlemi uyguladık. Pankeklerimiz hazır. Bakın çok da leziz de görünüyor. Güzel de bir ikramlık oldu. Dağıtmaya hazır. Söyleşi için iyi seyirler diliyorum. Merhaba teyzem, ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ettim.
Bugün Kadınlar Günü, Kadınlar Günün kutlu olsun.
Sağ ol kızım, seninki de kutlu olsun.
Var mı bize söylemek istediğin bir şey?
Allah'ıma çok şükür canınızın sağlığını istiyorum.
Nasıl köyde kadın olmak teyzem? Bize bir anlat.
Kadın olmak yaşlılıktan kötü oluyor, yaşlı olunca.
Nasıl geçti zamanın, gençliğin?
Zamanım çok aziyetli geçti kızım. Harman, orak, orak, bebek, mal.
Çok zorlu günler geçirdin.
Köyde zor günleri geçirttim.
Var mı başka söylemek istediğin bize bir şey?
Allah'ıma şükürler olsun, şimdi iyiyim.
Şimdiki kadınlara, bizlere söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne diyeyim ne bileyim. Allah'ıma şükürler olsun. Herkes iyi, ben de iyiyim.
Çok şükür.
Hadi kadınlarınıza iyi bakın. Değmeyin kadınlarınıza. Kadın nesi ötekli.
Teyzem bizim de senin için bir ağzın tatlansın, küçük bir ikramımız olacak.
Hı? Sağ ol, teşekkür ettim. Çok teşekkür ettim.
Afiyetle ye inşallah.
Afiyet, ah sağ olun. Allah razı olsun. Allah daha çok biçin.
Hadi tekrardan Kadınlar Günün kutlu olsun. Emekçi Kadınların Günü kutlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Allah size de ömürler versin. Bebeğini, sebeğini bağışlasın.
Amin. Çok sağ ol.
Eşini bağışlasın sana.
Amin. Çok sağ ol teyzem.
Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Bugün Kadınlar Günü, Kadınlar Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Senin de Kadınlar Günün kutlu olsun. Bu kadınlara bir günü ayırdıkları için çok teşekkür ederim.
Şöyle bir
Bütün kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun. Kadınlara uzanan eller kırılsın. Kadına şiddete hayır. Lütfen cennet anaların ayağının altındadır. Bütün kadınlara şefkatle, merhametle yaklaşalım. Kadın olmak çok zor.
Köyde kadın olmak nasıl? Bize biraz anlatır mısın?
Köyde kadın olmak hem zor hem kolay. Kışın dinlenmeyi, yazın bağ bahçeyi, ürettiğini yemek ayrı bir tat veriyor. Güzel bir duygu köyde kadın olmak. Emekçi olmak, köyde ana olmak zor, kadın olmak zor, çocuk büyütmek ayrı bir zor. Ama yine de güzel. Haberlerde falan duyuyoruz ama köyümüzde öyle bir şey yok. Huzur var, sağlık var, temiz hava var. Köy hayatı güzel.
Taşınmak ister misin peki? Terk etmek ister misin buraları?
Vallahi hiç, hiç istemem yani. Köy hayatı güzel, rahat, huzurlu, mutlu. En azından ürettiğini yiyorsun, emeğinin karşılığını alıyorsun. Sevgiyle sen ekiyorsun, onlar sana en azından emeğini veriyor. Köy güzel, köyü seviyorum. Başka sorum?
Buradan iletmek istediğin bir şey var mı?
İletmek istediğim bütün kadınlara kendi değerimizi kendimiz bilelim. Erkeklere ezdirmeyelim. Kendi ayaklarımızın üzerinde duralım, üretelim, güzel çocuklar yetiştirelim. Yani kadınlar kendi değerlerini kendileri bilsin. Hiçbir erkeğe bağlı değiller. Bağlı olmak ayrı, bağımlılık olmak ayrı. Kendimizi ezdirmeyelim. Biz kadınız, istersek başarırız.
Harikasın. Gerçekten çok güzel konuştun. Ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum. Size de ayrı bir teşekkür ediyorum Çağla Hanım. Zaman ayırdığınız için, kadınların yaşantılarını anlatmak için bir fırsat tanıdığınız için çok teşekkür ediyorum. Sizin de Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Bizler de çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Elimizin lezzeti olarak biz de böyle küçük bir ikramlık, ağzınız tatlansın.
Teşekkür ediyorum. Elimin lezzetini de takip ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol.
Kadınlar Günümüz kutlu olsun kadınlar.
Kadınlar Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Gelme diyor oradan. Ona kötü mü?
Tamam. Kadınlar Günü kutlu olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun senden.
Hadi geçmiş olsun.
Hadi sen de. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Haydi.
Merhaba.
Bugün Kadınlar Günü. Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Sizin de bütün Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Çok teşekkür ederiz. Köyde kadın olmak nasıldır?
Köyde kadın olmak güzeldir. Yani en azından rahat. Yani her şey senin elinde. Sana bakıyor. Güzel yani şehirde durmak daha bir farklı, köyde durmak daha bir farklı. Yani nasıl diyeyim? Bahçen oluyor, ekiyorsun, biçiyorsun, hava alıyorsun, temiz bir hava. Ama şehirde bu yok.
Yani ben Sakaryalı olarak Sakarya'da dünyaya geldim ve bu köye geldim, gelin olarak geldim. Ama ben memnunum. En azından stresini atıyorsun, psikolojikmen rahatlıyorsun. Köy havası çok farklı. Gelip görmeniz, yani yaşamanız tavsiye ederim. Yani güzel bir yer köy yeri.
Ne mutlu.
Evet.
Bizim de sizlere şöyle küçük bir ikramlığımız var. Ağzınız tatlansın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Tekrardan Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Sizin de Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederiz. Var mı son kez söylemek istediğim bir şey?
Son söylemek istediğim şey kadınsız hayat yoktur. Kadın her şeydir.
Evet.
Dünyada bir tane.
Ve hep birlikte diyoruz ki
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
ve kadına şiddete hayır.
Hayır.
Çok teşekkür ederim.
Aynen. Rica ederim.
Merhaba teyzem.
Merhaba.
Bugün Dünya Kadınlar Günü. Kadınlar Günü kutlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Var mı bize söylemek istediğin bir şeyler? Köyde nasıldır kadınlık? Neler yaparsınız?
Köyde kadın olması çok güzel bir şeydir. Denemeyen ne varsa denesin.
Zor mu?
Kolay.
Kolay. Mutlu musun?
Mutluyum, çok mutluyum hem de.
Var mı söyleyeceğim bir şeyler?
Teşekkür ederim. Kadınlar kutsal bir kadındır. Kadınlara eşleri iyi baksın. Allah'a emanet olsun desinler. Onlara da Allah uzun ömür versin desin kadınlar.
Amin. Amin.
Teşekkür ederim Çağla Hanım sana da.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Hadi iyi günler, hoşça kal.
Bizim de sizlere ufak böyle bir tadımlık ikramlığımız.
Teşekkür.
Kadınlar Gününüz tekrardan kutlu olsun.
Sağ ol.
Ağzınızın tadı hiç bozulmasın.
Sağ ol. Allah razı olsun. Sana da Allah uzun ömür versin.
Amin.
Eşinle bir yastıkta kocayın.
Amin. Allah razı olsun. Çok sağ ol. Teyzem nasılsın?
İyiyim.
Bugün Dünya Kadınlar Günü. Kadınlar Günün kutlu olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Var mı bizlere söylemek istediğin gençlere?
Yok bir şeyim. Onlara iyi bakın. Onları görmeyin.
Kimse şiddet uygulamasın değil mi teyzem?
Tabii.
Şiddete hayır. Bizim de senin için küçük bir ikramlığımız var.
Ay, teşekkür ederim. Çok çok. Allah'ım ne diyeyim şuna bak.
Dünya Kadınlar Günü tekrardan kutlu olsun teyzem, nice güzel günlerin olsun inşallah.
Amin, amin. Allah güzel günleri geçirsin. Sağlık, sıhhat versin ya Rabbim.
Amin. Dualarınız yeter bize.
Amin, amin. Dualar müşterek.
Hadi hayırlı günler olsun teyzem.
Sağ ol. Allah razı olsun. Hadi hayırlı günler.
Elimizin lezzeti Çağla Didem kardeşler olarak biz de tüm kadınlarımızın gününü kutluyoruz. İnşallah şiddetsiz, sevgi dolu, barış dolu nice nice günlerimiz olsun. Lütfen bize destek olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz biz de çok mutlu edersiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.